Şimdi hemen buradan ilk konuğumuza gidelim. İndeks tarafındaki ilk çeyrek rakamları ve yılın geri kalanına dair beklentileri konuşacağız dedik. İndeks Bilgisayar AŞ Genel Müdürü Banu Sürek bizimle. Banu Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Banu Hanım, tabii sizin sektör için pandemi bir kazanım yarattı elbette. Talep arttı genel olarak bilişimde, teknolojide, yazılım, donanım ve yine bilgisayar ürünlerinde. Biraz sizden dinleyelim. Hem geçtiğimiz seneyi nasıl kapattı indeks hem de bu yılın ilk çeyreğindeki bilanço rakamlarında özellikle artış rakamı göze çarpmıştı ama sizden dinleyelim bilançonun detaylarını.
Memnuniyetle Güzem Hanım, memnuniyetle. Şimdi isterseniz şöyle hızlı bir özet yapalım. Biliyorsunuz hem Türkiye'de hem dünyada biz pandeminin Mart 2020 itibariyle etkisine girmiş olduk. Aslında genel olarak ticaret, günlük hayat her şekilde negatif etkilendik. Ama tabii biz bilişim teknolojileri sektörü olarak çok hızlı bir şekilde evden çalışma ve uzaktan eğitim düzenine geçmekle birlikte Mart ayından itibaren ürünlerimize, hizmetlerimize ve çözümlerimize çok ciddi oranda hem Türkiye'de hem dünyada bir talep artışı gördük. Özellikle kişisel bilgisayarlar başta olmak üzere yazıcılar, monitörler, akıllı telefonlar, tabletler gibi bizim de indeks olarak ağırlıklı ticaretini yaptığımız ürünler dünya genelinde büyük bir talep ve ticaret artışıyla karşılaştı. Biz Türkiye'de bilişim teknolojileri sektörüne bakacak olursak lokomotif olarak adlandıracağımız iki ana ürün grubunda hem kişisel bilgisayarlarda IDC'nin rakamlarına göre 2020 senesinde toplamda %34'lük bir büyümeyle pazarın 2 milyon 200 bin adede ulaştığını, GfK rakamlarına göre de gene diğer lokomotif ürün grubu olan akıllı telefonların da 10 milyon 500 bin adetlik bir pazar büyüklüğüne geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla 2020 senesinde bilişim teknolojileri sektöründe son derece olumlu, pandeminin olumsuz etkilerinden kendisini pozitif ayrıştıran bir sektördeyiz indeks olarak. Biz de pazar büyümesinin üzerinde toplamda konsolide ciromuzu 10.2 milyar TL'nin üzerine çıkardık. %104'lük bir büyümeyle 2020 senesini karlı, verimli ve ciromuzu da oldukça arttırmış olarak kapattık. Şimdi ilk çeyreğe baktığımızda 2021 senesine geldiğimizde bu talebin devam ettiğini görüyoruz. Çünkü hem pandemi koşullarının hala yaşamımızı etkilemesinden, hala bilişim teknolojisi ürünlerine olan talebin devam etmesinden hem de bir miktar tedarik sıkıntısının dünyanın tamamında olan bu talepten dolayı tedariğin yetişmemesinin, tedarik düzenlemesinin henüz oturmamasından dolayı talebin tam olarak karşılanamamasının getirdiği pozitif etki Türkiye'de bilişim teknolojisi sektöründe devam ediyor. Gene kişisel bilgisayarlar pazarından örnek vermem gerekirse ilk çeyrekte gene bir büyüme var. Toplamda 624 bin adede ulaştı pazar. Benzer bir şekilde akıllı telefon 2 milyon 100 bin adede ulaştı. Biz de indeks olarak bir önceki senenin aynı dönemine göre ciromuzu %45 arttırdık. 2 milyar 800 milyon TL'lik bir ciroya ve toplamda da 54 milyon TL'lik bir net karla son derece pozitif sonuçlarından çok memnun olduğumuz iyi bir çeyrek kapattık ve yılın ikinci çeyreğine gelmiş olduk.
Peki bu dünyadaki normalleşme süreci ve elbette ki Türkiye'de de açılmalar ve tabii aşılamaların hızlanması, bunlar indeks özelinde sizin önümüzdeki dönemlere dair projeksiyonlarınızı yukarı revize etmenize sebep oldu mu? Özellikle şu son birkaç haftadır yaşanan gelişmeleri nasıl görüyorsunuz? Elbette tabii yılın geri kalanını da sorayım.
Şimdi Güzem Hanım, şöyle bir şey var. Biraz önce de biraz bahsetmeye çalıştım. Pandemi bizim total olarak tüm hem ülkelerde hem de sektörlere baktığımız zaman iş yapma, eğitim, okula gitme modellerimizi oldukça değiştirdi. Bunlar da bilişim teknolojisinde bizim de ticaretini yaptığımız ürünlere talebi beklentilerin çok üzerinde arttırdı. Bugün itibariyle artık bizim ticaretini yaptığımız ürünler birer istek olmaktan öte ihtiyaca dönüştü. Dolayısıyla biz çok genç bir sektörüz. Hem Türkiye'de hem dünyada teknoloji sektörü, bilişim teknolojileri sektörü nispeten çok genç bir sektör olmakla birlikte artık sunduğumuz çözümlerin, sunduğumuz ürünlerin bir ihtiyaç haline gelmesi bizim önümüzdeki dönemlerde büyüme beklentimizin devam etmesine ve sektörün önünün çok açık olduğuna işaret eden bir endikatör. Şimdi baktığınız zaman aslında bu kadar olumsuz şartların olduğu, büyük bir sağlık krizinin yaşandığı bir senede bile hepimiz çıkışı teknolojide bulduk. Dolayısıyla hayatımızı devam ettirmek için bize ihtiyacımız olan tüm doneleri teknoloji sektörünün ürünleri verdi. Bu anlamda biz hem büyümenin hem indeks özelinde hem de bilişim teknolojileri sektöründe devam edeceğini, öncelikle 2021 senesine bakacak olursak, daha spesifik bir şekilde önümüzdeki kısa vadeye bakacak olursak yine sektörün güçlü bir şekilde öncelikle mobil ürünlerde ama devamında bu ürünlerin daha verimli çalışmasını ve ihtiyaç olan yazılım, güvenlik, altyapı, sunucu ürünleri gibi yan segmentlerde de katma değerli ürünlerde de büyümeye devam edeceğini öngörüyoruz diyebilirim.
Peki Banu Hanım, küresel tedarik zincirleri ve rakipleri nasıl görüyorsunuz? Özellikle tabii sizin de Asya ile çok yakın ilişkileriniz var. Çin önemli bir partner, buradan ürün ithal ediliyor. Türkiye'de birçok şirkette bunu görüyoruz.
Evet.
Fakat tabii tedarik tarafında da bazı sıkıntılar yaşandı. Örneğin işte çip krizini otomotiv sektörü için konuştuk ama yine teknoloji ürünlerinde de etkili oldu. Biraz paylaşır mısınız oradaki öngörülerinizi?
Tabii, memnuniyetle. Aslında pandeminin çok güzel bir noktaya temas ettiniz. Aslında pandeminin bizlere gösterdiği iş hayatında bir nokta da şu oldu.
Aşağı yukarı kabaca tüm dünyanın tedarik merkezinin tek bir nokta olmasının toplam tedarik zincirinde ne kadar riskli ve tabiri caizse sağlıksız bir durum olduğunu gördük. Çünkü Çin'de ortaya çıkan sıkıntı bütün dünyayı teknoloji sektöründen otomotiv sektörüne, sağlık sektörüne kadar her noktada olumsuz etkiledi ve bunun etkilerini biz hala yaşıyoruz. Bir tarafta talebin çok yüksek olması, bir tarafta da tedariğin hala tek bir noktada kısmi olarak gerçekleşmesi bize ürün kısıtlaması, dolayısıyla ticaretin kısıtlamasını dünya genelinde getiriyor. Şimdi ben burada bir parantez açacağım. Aslında bence burada şöyle bir takım fırsatlar var genel olarak önümüze baktığımız zaman. Bizim tabii Çin çok uzun zamandır Türkiye'nin aşağı yukarı tüm sektörlerde üretimde ana üretim üssü olduğu için önemli bir bilgi birikimi ve önemli bir maliyet avantajı var. Bunu yadsıyamayız. Ama pandemi kriziyle birlikte tedarik noktalarını çoklamak adına tüm sektörlerin önünde bir fırsat olduğunu, dünyanın birçok noktasında buraya yatırım yapmak adına fırsat geliştiğini görüyoruz. Türkiye'de bu noktalardan bir tanesi. Biz her ne kadar distribütör bir grup olarak bir üretim faaliyeti planlamamız olmamasına rağmen genel olarak sektörler genelinde, sadece bilişim teknolojilerinde değil, Türkiye'nin bu anlamda bir potansiyel olabileceği, en hızlı olarak da bir lojistik merkezi olarak gene Çin'in bir muadili, büyük pazarlara yakın bir lojistik merkezi olarak konumlanabileceğini düşünüyoruz diyebilirim.
Peki son sorumda 6 lira 77 kuruş seviyesinde olan hisse fiyatı, hisse değerine dair. Şimdi tabii son bir yıla baktığımızda arkadaşlar da ekrana grafiğe getirirler. Yani burada 2 TL'den 6 TL'nin üzerine doğru indeks bilgisayar hissesinde hızlı bir yükseliş gördük. Elbette bu bahsettiğiniz ciro artışları, geçen sene %100'ün üzerinde büyümeniz, bunlar hissede fiyatlanıyor. Nitekim görebiliyoruz. Ekrana da geldi. Ama sizin görüşünüzü merak ediyorum. Hem yerli hem yabancı yatırımcıların ilgisi nasıl ve gerçekten indeks bilgisayarın yatırım yolunu, yatırımcı perspektifini ne kadar doğru okuyabiliyor yatırımcılar?
Şimdi tabii Güzem Hanım, daha önce de bu konulardaki sohbetimizde belirttiğim gibi hissenin performansı aslında hisse analistlerinin yorumlaması gereken ve bu doğrultuda benim çok da fazla bir şey söyleyebileceğim bir konu değil. Ama genel olarak şunu söyleyebilirim, belki tabii BIST 100 endeksine baktığımızda sene başından bu yana özellikle Mart ayından itibaren bir düşüş görüyoruz. Bir miktar daha düşük seyreden bir gidişat var. Dolayısıyla bizim de indekste, diğer şirketlerimizde de bu piyasa genelinde piyasaya paralel, endekse paralel hareket ediyor. Bizim tüm fokusumuz, tüm şirket yönetimlerimizde operasyonlarımızı karlı, olabildiği kadar verimli devam ettirerek faaliyet gösterdiğimiz pazarlardaki payımızı arttırmak, ciromuzu da verimli bir şekilde yukarı taşımak. Dolayısıyla bunu yaptıktan sonra da hisseye bu performansın, güçlü bilançoların yansıması tamamen yatırımcımızın takdirinde olan bir konu olarak yorumlanabilir diyorum.
Çok teşekkür ediyorum değerli katılımınız için. İndeks ailesi için de iyi bir sene olsun Banu Hanım.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.